Hani hep derim ya, her hamarat kadının arkasında bir difriz vardır diye. Gene yaptığım bir e, kurabiye hamurunun bir kısmını o anda pişirmişim. Diğer kısmını da üzerine tarih koyarak buzluğa atmıştım. Şimdi çay ve kahvemizin yanına eşlik etmesi için bunu hemen açacağım. Dilim dilim yapıp fırına atacağım ve çay ve kahvelerin yanında olacak. Siz de bu şekilde hamurlarınızı e, bir kısmını pişirip bir kısmını buzlukta saklayabilirsiniz. Şimdi bunları şöyle istediğiniz şekilde şöyle dilimliyorum. Daha sonra bunları bu arada yağlamanıza gerek yok. Çünkü kurabiye hamurları biliyorsunuz şey yağlı hamurlar olduğu için. O yüzden hiçbir şekilde yağlamadan direkt bunları böyle hemen fırın kabımıza koyalım. Şeklinin de hiçbir önemi yok bu arada. Onu da söyleyeyim. Şeklinin yamuk olması, yuvarlak olması zaten bu kurabiyenin genel özelliği. Bu arada bunun tarifini ana sayfada paylaşacağım size. İçinde e, parça çikolatasından, tarçınından, e, cevizinden çok lezzetli böyle çaylarımızın, kahvelerimizin yanına eşlik edecek mükemmel bir lezzet diye düşünüyorum. Tarifini de ana sayfada bulabilirsiniz. Kurabiyelerimiz hazır. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi bunları doğru fırına atıyoruz. Birazdan pişmiş halleriyle karşınıza geleceğiz. Evet efendim, kurabiyelerimiz pişti. Şu anda sanki birazcık yumuşak gibi görünüyor olsa da birazcık bekleyince inanın ki çok lezzetli, kıyır kıyır ağızda dağılan, içerisi bol bol malzemeli harika bir kurabiye oldu. Yapacaklara kolay gelsin.